Merhaba arkadaşlar, ben Bertu. Bugün sizlerle birlikte korkunç videoları izliyoruz. Korkmamaya çalışacağız. Yavaş yavaş şöyle kanalıma unutmayın. Like atmayı, aşağıdan like atabilirsiniz. Benim de Yaren var. Hoş geldin Yaren.
Hoş buldum.
Yaren'le çektiğimiz Smoothie Challenge videosunu izlemeyenler.
Daha göndermedik.
Ha doğru, daha göndermedik. Neyse ya, başlayalım. Korkmayacağız. Hadi.
Şurada bir şey oluyor. Gördün mü? Şurada hala devam ediyor.
O ne?
İnsan, araba.
Bir şey olmaz ki, araba geçiyor. Şimdi aniden bir şey çıkarsa var ya. Bir şey yok.
Arkada müzik olmasa olmaz.
Ne alaka? Bir şey yok aslında ya.
Arkadaki o müzik olmasa olmaz.
Varlıklı artı. O neydi be? O neydi?
Bilmiyorum.
Ha, bak. Gölge gidiyor. Şimdi var ya. Bir şey yok ya.
Beyaz bir şey çıktı oradan.
Yazık adama. <laughs> Öyle bekliyor.
Hayaletler gerçekmiş demek ki. Oradalar.
Hiç kimse inanmıyor. Nereye?
Hadi bak gerçekten iğrenmeme challenge yapalım.
Bu daha güzel. Yani şu an videoda.
Evet. Evet. Ama ben istemem.
Yaklaş. Kameraya gözük.
Evet, niye ben kameraya gözükmüyorum?
<laughs> Ya bu çok... Allahu Ekber. Tipe bak. Adam çıplak. Hiçbir şey giydirmemişler. Artı 18. Şaka yaptım. Biz ışığı niye açmadık? Tamam. Daha iyi oldu.
Gece uyuyamayacağız bak.
Kork.
Gerçekten gece uyuyamayacağız.
Sen korkuyor musun onlardan?
Birazcık.
Ben de biraz. Film bu? Ha.
NASA falan araştırma yapmış, gördün mü? Ama belki bir tilki milki olabilir o.
Bismillah.
Tilki falan öyle bir şey olabilir. Çünkü öyle hayvanlar var.
Tilki o kadar hızlı geçiyor mu? Ama maymuna benziyor bu.
Evet, birazcık hakikaten maymuna da benziyor.
Yaş kısıtlaması koyalım mı buna?
Koyacağız ya. 18 yaş üzeri diyoruz zaten. Biz 18 yaşında bile değiliz.
Çaktım. Hay bismillah. O ne be?
Videoda birkaç yere sansürlesem mi? Ay bismillah.
İyi, artık bakmak istemiyorum.
Adam hiç kaçmamış ha.
Artık bakmak istemiyorum şu an.
Adam kaçmamış.
Göstermeyin onu bana. Göstermeyin onu bana. Göstermeyin.
Ben olsam var ya altıma ederdim ben korkudan.
Aynen. Ama çekiyor. Demek ki uzman.
Yaklaş Yaren, gözükmüyor.
Demek ki uzman.
Ya da hayatını korkuya vermiş.
Olabilir.
Kimse istemezdi ki zaten adamın yerinde olmak. Bir şey yok.
Bu reklam. Bu bir tane reklam. Japon reklamı.
Easy boy. <laughs> Easy boy. Sakin ol evlat.
Bu bir tane Japon reklamı galiba ya.
İyi de bir şey yok ki, normal seviyor.
Benim yanlış hatırlamıyorsam bu bir tane Japon reklamı.
Kuzen. Ben kuzenim. Adam midesi mi bulanıyor? Küçücük.
Ağlıyor.
Niye? Ne oluyor ki abi?
Bilmiyorum, herhalde o adamlar öldürecekler herhalde onu.
Seviyorlar.
Ya sanki Japon reklamı gibi bu ya.
Biraz izleyiş.
Ah, izlemek istemiyorum, izlemek istemiyorum, izlemek istemiyorum.
Biz niye bu videoyu <laughs> yaptık?
İşte ben dedim sana iğrenmeme challenge yapalım diye.
Ben bu videodan söyleyeyim.
Ben bu diye göndermek istemiyorum.
Ne güzel. What? Bu videodan sonrasında bir şey izleyeceğim.
Ne izleyeceğim?
YouTuber'ların yaşadığı paranormal olay. Neyse hemen şimdi bunu izliyoruz.
Ses olmasın.
YouTuber'ların yaşadığı paranormal olaylar. 2 dakika bunu izledik.
Başka bir yerden aldık ama. O yüzden başka birinin sesi gelecek.
Aynen. Bu videodan sonra zaten bitiriyoruz. Hadi başlayalım.
Video çekerken paranormal olaylar yaşayan
Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Tamam. Aç tamam.
Türk YouTuber'ların videolarını inceleyeceğiz. Bakalım yaşadıkları olaylar gerçek mi?
Tamam yeter. <laughs> Aa,
No Prospect. Heh, işte benim sana dediğim buydu.
Videomuz Noah Prospect YouTube kanalının O Köyde Bir Gece Geçirdik adlı videosunun 31.
Cinli köy.
dakikasının 27. saniyesi arkadaşlar. Eğer videoyu yavaşlatırsanız ışığa yansıyan bir adamın hızlıca karşıya geçtiğini sizler de göreceksiniz.
What?
bir adam işte normal bir adamdır.
Aynı kanala ait farklı bir videoyla devam edelim
Niye bunlar hep bunlar paranormal olay oluyor biliyor musunuz? Çünkü bunlar böyle hep korkuya meraklı oldukları için cinli köye falan gidiyorlar.
arkadaşlar.
Dın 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 dın.
Hemen size göstereyim şurayı. Videoyu çeken arkadaş aşağıyı çekmek
Gördüm gördüm gördüm. Orada bir tane göz
Göz.
isteyince oradan bir cinsi henüz belli olmayan bir varlık videoyu çeken arkadaşa doğru bakıyor ve arkadaşın yaptığı panikle hepsi etrafa
vardı.
Bunu Fatih diye Abdullah diye biri çekiyordu herhalde, bilmiyorum.
kaçışmaya başlıyor. Oğlum göz mü lan o? Oğlum sizin. O ne gözü oğlum? Lan görmedin mi bakışı?
Ha, benim dediğim buydu.
Bu videomuzda da sizlere Baba Films'in Issız Cuma mezarlığında yaptığı canlı yayında olan paranormal bir olay ve Abdullah'ın bayılma sahnesini göstereceğim arkadaşlar.
Bu şu çocuk bayılacak. Issız Cuma'ydı. Abdullah şu.
Videonun 9. dakikasının 44.
Onlar beyaz renkli şapkalı.
saniyesinde ateş bir anda patlıyor arkadaşlar ve ateşin patlaması sonucu Abdullah olduğu yerde bayılıyor ve tam bayılırken tam yanından ışık hızında bir şey geçiyor arkadaşlar. Hemen size orayı da ağır çekimde izletelim.
Oha.
Bunu ben 48 kere mi ne izledim? Abartısız.
Bu videoda da böyle paranormal bir olay oldu arkadaşlar. Hemen son videomuza geçelim.
Kafalar.
Evet arkadaşlar, son videomuzda ise Kafalar adlı YouTube kanalının mezarlık videosu var.
Şurada bir adam çıkacak.
Videonun 15. dakikasının 27. saniyesinde videoyu yavaşlatırsanız Atakan'ın hemen önünde duran ayakta ve elleri cebinde siyah paltolu adamı sizler
Bakın, bakın. Şurada.
de fark edeceksiniz.
Yani orada bir adam olamaz mı?
Ama hareketsiz. Ve yüzü hiç belli değil.
Bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar.
Aynen.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Videomuz buraya kadardı. Hepinizi çok <laughs> seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve daha çok bu tür.
Ve ben de video istiyorsanız aşağıdan yorumlara belirtmeyi unutmayın.
<laughs> Tamam. Neyse, bu da böyle sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha çok bu tür video istiyorsanız, videoyu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay.